Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy A yedi iki bin on altıya LİNAGE O S kuracağız. Şu an telefonun kendi işletim sistemi Android yedi. Bunu Android ona çıkaracağız bu şekilde. Şöyle göstereyim. Android yedi Nougat. Android ona çıkartacağız. İlk olarak zaten bir önceki videoda T W R P atmıştık. T W R P ile oluyor kurulum. Buradan telefonu kapat diyoruz. Ses açma tuşu, kapatma tuşu ve ana ekran tuşuna aynı anda basılı tutarak T W R P'ye giriyoruz. Evet, T W R P'ye girdi. Var. Şimdi o açılırken bilgisayarda yapacak birkaç tane işimiz.
İlk olarak e,
LineageOS'un kendi sitesinden linkini bırakacağım. Normal A yedi ROM'unu indiriyoruz. Tabi bunu direkt kurmaya çalıştığımızda bazı şeylerde, yani bazı değil, bu çe-, telefonda hata veriyor. Ee, error yirmi dört veriyor. Onun da çözümü şöyle. İlk önce RAR'dan çıkarıyorsunuz. Açıldı. Burada metainf, com, Google, Android. Burada updater script var. Bunu birlikte aç, not defteri. Burada assert'ten uprint'e kadar olan her şeyi siliyorsunuz. Şu şekilde. Yani uprint'ten başlıyor. Kaydet. Sonra çıkıyorsunuz geri geri geri. Bunları seçip arşive ekle. Burada bunu zip'e çeviriyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bu o zip önemli. Tek şey o. Bunu yapmamızın sebebi de normalde destek hatası veriyor. Yani desteklenmesiyle alakalı bir hata. Bu Samsung'larda yapıyor genelde. O sorunu kaldırıyoruz. İlk şeyimiz bu. Bunu çıkarttı buraya. Şuraya gelmiş. Bir de, e, bu LineageOS'un içinde Google'ın uygulamaları yok. Onu kurmak için de ekstradan dışarıdan bir şey kurmamız gerekiyor. Bu Open GApps diye bir şey var. Şimdi göstereceğim. Google'a GApps yazdığınız zaman buna basıyorsunuz ilk çıkana. Buradan, e, A yedi için ARM. ARM destekliyor. Yani ARM'ı seçiyorsunuz. Ondan sonra Android on. Buradan da Pico. Yani Pico çalışıyor denediğim benim. Buna Google Play Store, Google, YouTube, haritalar, Google Play servisleri falan hepsini içinde barındırıyor. İndir dediğiniz zaman zaten otomatik indirmeye başlıyor. Bunun linkini de bırakacağım. İsterseniz bakarsınız oradan ya da linkten açarsınız. İkisini de indirdikten sonra şöyle şunun içinde çıkartmış olduğumuz R A R. Ops, aynı şu isimle aynı. Ee, düzelttiğimiz şeyi şimdi telefonu bir şey yapalım. Bilgisayara bağlayayım. Telefonun burada önemli olan bir de S D kartın içine atmanız lazım. Çünkü sistem dosyalarının her şeyini siliyoruz. Burada bunu açıyoruz. Düzenlemiş olduğumuz şeyi telefonun S D kartına atıyoruz.
Atsın. Ondan sonra burada OpenGApps'ı da atıyoruz ikisini de. Tamamdır. Şimdi bilgisayardan çektim. Şimdi telefona geçebiliriz. Burada pek bir işimiz kalmadı artık. Şimdi odaklasın. Şöyle. İlk olarak e, T W R P'ye girdikten sonra şarjımız yirmi sekiz yeter. Wipe yapıyorsunuz. Advanced Wipe, Dalvik, Cache, Data, Internal Storage ve sistemi siliyorsunuz. MicroSD kartlı O T B, O T G'yi silmiyorsunuz. Bunlar önemli. S D kart silerseniz az önceki dosyalarda gider. Burada wipe yapıyoruz. Birazcık daha şeyi arttırayım parlaklığı. Tamamdır. Şu an telefonun içindeki her şeyi sildik. İşletim sistemi falan yok. Install. Select Storage. S D card. Okey. Bakın burada iki tane dosyamız var. İlk olarak Lineage'i kuruyoruz. Bu şekilde e, Android on oluyor telefon ve e, çok sade bir ROM olduğu için bu LİNAGE O S dediğimiz Android'in ne denir ona? Custom ROM'u diyelim. Custom ROM'u. Çok sade, böyle Samsung gibi bir detay olsun, şey olsun, hiçbir şey yok. Normal Android'de aradığınız her şey var. Ve normal iki bin on altı telefonu bile bayağı hızlandırmaya yetiyor yani. Oyun olsun. Bir de hafıza olarak bunun kendi ROM'unu kurduğumuzda telefon yedi gigabaytta tüm güncellemelerden sonra açılıyor. Ama LineageOS'ta kaç? E, on bir gigabayt olması lazım tüm güncellemelerle beraber. Yani on bir gigabayt yerde açılıyor. on altı gigabaytlık telefon için on bir gigabayt gayet ideal bir alan. Onun dışında parlaklık gitti. Ve bu GApps dediğimiz şey sayesinde de Google'un tüm servisleri kullanılabiliyor. Şimdi LİNAGE O S kuruldu. Ben geri bir de Google şeylerini kuralım. Bakın Open GApps geldi. Bu yaptığım şeyleri başka telefonlar için de o GApps sürümünü değiştirerek, yani kendi telefonunuza göre ve LineageOS'un da kendi sitesinden orijinal kendi telefonunuz için olan ROM'unu bulursanız bu şekilde aynı yöntemlerle yine LineageOS'u kurabilirsiniz.
Kendi telefonunuzda. Bildiğim kadarıyla Samsung S, S serisinin S altıya kadar var. S yediden sonrasını bilmiyorum. S on var. Yani S üç, S üç, S dört, S beş kesin var. Onlardan eminim. Note, Note üç, Note dört, Note beş, Note on, Note sekiz yok, Note sekiz yok. Note ona kadar var. Note on dahil. Başka A serilerinin birkaç tanesinde var. Bu A yedi serisinde var. A üçte var. A beşte var. Bildiğim kadarıyla. Installing Google Ads, Gear Headstop hepsini kuruyor şu anda. Google'un servisleri. Bunlar biraz uzun sürebilir. Evet, installation completed. Tamamdır. Şu an tüm işimiz bitti. Reboot sistem yapıyorum. Ve telefonu o da şöyle bir daha yapayım. Telefonumuz şu an açılıyor. Bakın açılış animasyonu da değişti. Burada normalde Samsung yazıyordu. Şu an Lineage'in animasyonu var. Evet, Lineage yazımız geldi. Hep buradan dilimizi değiştiriyoruz. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Türkçe, Türkiye. Başlat. Bir parlaklığı biraz daha kısacağım. Atla. Atla. Devam. Buraları hızlı geç geçeceğim. Çünkü normal telefonmuş gibi kurulum istiyor. Google hizmetleri vesaire. Şöyle. Bu ekran atla. Atla. Parmak izi olsun, şey olsun, her şey sorunsuz, çok güzel çalışıyor bir de. Şöyle ekran parlaklığını ayarlayayım. Evet, bunları yerine yazılımsal değil, sonraki atla, başla. Evet, telefonumuz açıldı. Kurulum yaparken şarjımız yirmi sekizdi. Şu an yirmi beşe düştü. yirmi altı idi, yirmi beş oldu. Şöyle geri gelelim. Bakın Play Store. Play Store gelmiş. Buradan Google'ı, her şeyi buradan kuracaksınız. Sadece Play Store geliyor ve Play servisleri daha çok. Arka planda çalışan her şey geliyor. Geri kalan uygulamaları siz kuruyorsunuz. Telefon hakkında Android sürümü. Bakın Android on. Telefonumuz Android yediye kadar destekliyor ama bu şekilde Android on yapıyoruz.
Burada depolamayı göstereyim. Dosyalar. Bakın on bir nokta altmış dokuz gigabayt boş. Ve tüm şu an her şey kurulu olması gereken her şey kurulu telefonla ilgili. Güncel. Sadece Google vesaire kurulacak. Bunlar da telefonun on bir hatta on, on, ona kadar da onda WhatsApp'tır. Geri kalan her şeyinizi kurmuş olursunuz ona kadar. Geri kalan alan size kalıyor. Yani özellik olsun, flash olsun, kamera olsun. Detaylı olarak her şeyi aktif. Normal Samsung'da bulunan. Hatta bakın şöyle bu kameranın ne, hangi uygulamanın kamera kullandığına kadar her şeyini artık gösteriyor böyle Android on olduğu için. Sonra çıkıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bugün sizlere LİNAGE O S nasıl kurulur onu gösterdim. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlulukla kalın.